Hiç açmıyor Esra meselesini değil mi? Dedi mi size bir şey?
Demedi. Biz de bir şey sormadık ki, nasıl soralım?
Ayrıca niye soralım? Bitti gitti dedi, tamam. Siz de bırakın artık yakasını ya.
İki günde olmaz o öyle. Kanlı bıçaklı mı oldular yani Esra ile hemen? Mümkün değil.
Üzülüyor da içine mi atıyor, ne yapıyor ki?
Teyze sen demedin mi güçlüdür babanız, bunu da atlatır, karışmayın diye. Ay şimdi niye kurcalıyorsunuz?
Ama ne bileyim. Ya üzülüyorum ben Hüsnü'yü böyle görünce. Ya yüzü gülüyordu adamın ne güzel.
Demek ki gülmemek lazımmış. Fazlaymış bize o kadar Hüsnü Çoban.
Ya Hüsnü amirimle de konuşamadık. Yani bir arayıp geçmiş olsun demek lazım.
Babacığım onların işi başından aşkındır şimdi. Hem senden çok rica ediyorum. Lütfen bana artık Hüsnü'yü sorma, olur mu?
Kızım, öyle ufak tefek anlaşmazlıklar, kavgalar herkesle olur.
Babacığım, lütfen.
Yani bitirdiniz mi yani? Temelli mi?
Babacığım, ben yatmaya gidiyorum. Hadi sen de çok geç saate kalma, tamam mı? Yat dinlen.
Of.
İyi geceler.
Sanat.
Evin alışverişi. Yakın yakın aldım geçiyordum şimdi. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi. Nasıl olayım abla, bildiğin gibi.
İyi, Allah iyilik versin.
Abla. Abla ben arayıp soramadım ama bu patlamada, Hüsnü'de, yani onların ekipte falan bir şey yok inşallah yaralanan ya da Allah korusun.
Yok çok şükür. Ama tabii herkesin canı yandı. Şehitler var biliyorsun.
Tabii.
Sen niye arayıp sormadın Hüsnü ya? Ölümlü dünya görmüyor musun? Değer mi birbirinizi üzmeye?
Nazike abla, bir yarım saatin var mı? Şurada bizim dükkanda bir çay içsek, bir konuşsak seninle lütfen ha?
Yok, evden beklerler. Hem ben böyle Hüsnü'nün arkasında iş yapar gibi yapamam.
Ablacığım ne olur. Hatırım için kırma beni. Hadi lütfen.
İyi madem. Şunları da tut o zaman.
Ver.
Oh be babacığım. Otur iki dakikada yüzünü görelim şöyle ya. Kaç gündür uyuyup uyanıp gidiyorsun, özledik.
Eh. Vallahi ben de özledim. Ama halimiz mi kaldı kızım ya? Koşturuyoruz oradan oraya biliyorsun.
Orası öyle babacığım, öyle biliyoruz.
Yiyip içtiğin de yok ha. Süzüldüm bak Hüsnü.
Aç ağzını, aç.
Havalarda bir öyle bir böyle.
Ha.
Oh.
Dikkat edeceksin kendine anacığım.
Aslan gibisin, lafımız yok da baba.
Hmm.
Bakarsan da, bakmazsan daha olur başkanım. Heh, aman diyeyim.
Hmm. Bunun bir tanesi bağ.
Ama her neyse baba işte.
<laughs> İyiyim iyiyim, merak etme, eşek sıpası.
Ha?
Senin gibi kaç tanesini çıkartırım ben cebimden biliyor musun?
<laughs> Eyvallah başkanım.
Ha?
Herhalde yani ya.
Şöyle işte ya.
<laughs>
Babam benim be, yüzün gülsün.
<laughs> Esra'nın da çok selamı var Hüsnü.
Hmm.
Arayamamış ama çok geçmiş olsun dedi.
Ne oluyor Nazike? Görüşmeyeceksiniz demedim ben size.
Görüşmek gibi değil.
Hayır bir de getirip o kadının lafını taşıyorsun teyze.
Kız öyle değil. Çarşıda karşılaştık Hüsnü. Lafladık acık. Ya ben de üzüldüm kızdım biliyorsun. O kadar yüz yüze baktık, hatırımız var. Konuşalım dedi. Olur dedim ben de.
Demeseydin kızım. İstemez deseydin. Konuşmam deseydin.
Korkmuş kızcağız Hüsnü. Panik gibi bir şey olmuş böyle evlilik falan. Ya bilememiş garibim o da ne yapacağını.
Ay bir de açı açı anlatıyorsun teyze ya. Sen bizi delirtmek mi istiyorsun teyze ya?
Sen de yangına körük gitmesene şurada yılan.
Neyse ben yatıyorum. Sabah erken kalkacağım.
Babacığım oturuyorduk.
Nazike.
Hı.
Bir daha muhatap olma onunla. Hiç istemiyorum kalbini kırmak. Tamam mı?
Tamam. Aman.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Önüne baksana. Hüsnü? Hüsnü.
Yeter be, yeter be.
Bunu sen istedin.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Kaç bakalım. Kaç bakalım istediğin kadar peşindeyim Hüsnü Çoban.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kaza mı yaptıracaksın bize?
Neden kaçıyorsun benden?
Ya ne kaçması ya, saçmalama.
Neden iki dakika yüzüme bile bakmaya dayanamıyorsun o zaman? Kaçmak işte bu.
Ben sana diyeceğimi dedim Esra. Uzatma, tatsızlık çıkmasın.
Çıkarsa çıksın Hüsnü. Çıkarsa çıksın. Sen konuştun gittin, bitti öyle mi? Ne kolaymış ya. Ben seni düşüneceğim, üzüleceğim, korkacağım ama arayamayacağım. Böyle karşına çıktığım zaman da basıp gideceksin. Yanlış mı tanıdım ben seni? Sen böyle bir adam mısın Hüsnü?
Hayır değilim. Sen benden saklanırken cebimde yüzükle seni arayan adamım ben. Bulduğumda da...
Bulduğunda da korktum dedim sana. Evet, korktum. Ama sen beni dinlemedin bile. Ben zaten suçluydum sana göre değil mi? Oraya da sen ceza kesmeye gelmiştin. Yalan mı? Hüsnü kızdın, kırıldın bana. Üzüldün, tamam. Ama bir şans vermedin. Kaçtın benden, yalan mı?
Esra ben istemiyorum daha fazla konuşmak. Gelme peşimden.
Gelmezsin sanıyordum. Sağ ol.
Gelmesem yine kaçtı diyecektin.
Derdim. Yine kovalardım seni. Yollarda, peşinde.
Onu yapma bir daha. Korkutma beni.
Sen korkar mıydın?
Evet. Söylemiştim de sana.
Hatırlıyorum. Beni kaybetmekten korktuğunu söylemiştin.
Bu hayatta neyden korktuysam başıma geldi benim, biliyor musun?
Buna inanmıyorum, üzgünüm.
Sen bilirsin.
Ama sana inanıyorum. Sen de bana inan istiyorum Hüsnü.
Esra baksana bana, kaç yaşındayım. Öyle günlük heveslerin, heyecanların insanı mıyım? Bir bak. Çoluk çocuk torun sahibiyim ben. İşim gücüm belli. Kim olduğum belli. Esra benim bu hayatta kapladığım yer belli. Yanımda seni istemesem neden geleyim? Sana inanmasam.
Biliyorum. Haklısın ama
O günkü gibi eğer geldiğim yerde seni bulamazsam ben boşa düşerim. Sana kızarım ama daha çok kendime kızarım. Pişman olurum.
yapma. Asıl ben pişmanım Hüsnü. Ne olur.
Ben bir şey yapmayacağım Esra. Bundan sonrası sende. İyice düşün. Bir günde değiştirmeyeceğim bir kararla gel. Sonrasına bakarız. Olur mu?
Peki sen? Sen bana gelecek misin o zaman?
Hayat çok acayip Esra. Ölüm her yerde. Ben her gün ceset topluyorum. Sonra gün bitiyor. Ben sana gelip yaşamak istiyorum. Ama bunu sadece ben istersem olmaz.